Arkadaşlar, kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Ben Fen Bilimleri Öğretmeni Fatma Hoca. Aranıza yeni katılmakta olup desteğinizle daha iyi seviyeye geleceğimizi düşünüyorum. Arkadaşlar, bir öğretmen olarak ders çalışma sürecini daha akıcı, daha kolay ve eğlenerek geçirmenizi isterim. Peki derste neler yapacağız? Öncelikle okulda öğrendiklerinizi burada tekrar etmiş olacaksınız. Çünkü konularımız özet niteliğinde kısa ve öz olacak. Ders anlatımlarına ek olarak deneylerimiz, animasyonlarımız ve modellemelerimiz olacak. Devamında bol soru çözümleri ve eğlenceli, farklı etkinliklerle konuları pekiştireceğiz. Bir konuyu anlamanın en iyi yolu soru çözmektir. Yapamadığınız soruların üzerine giderseniz başardınız demektir. Burada sizden istediğim işlenen dersleri tekrarlamanız büyük önem arz etmektedir. Gelin bu süreci birlikte yürütelim. Kanalıma abone olup beni desteklemeyi unutmayın. Hepinize şimdiden teşekkür ederim.